Evet değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. 2023'ün ikinci döneminde maliye alanı ile ilgili bizlere sorulmuş ki maliyenin soruları biliyorsunuz direkt kesin bilgi niteliğinde ortaya çıkmış soru yapılarıdır. Bunlarla ilgili değerlendirmelerimizi bir yapalım. Birinci sorumuz kamu kurum ve kuruluşları tarafından yapılan bayındırlık hizmetleri. Dolayısıyla değerinde artış meydana gelen gayrimenkullerin sahiplerinden alınan bedellere ne ad verilir? Derste çok sık vurguladık. Bayındırlık hizmeti varsa bunun şerefiye olduğunu unutmayın diye. Şerefiye baktığınız zaman burada doğru yanıt olacaktır. Mülk geliri bir kira geliridir. Harç biliyorsunuz bir hizmeti kullanmanın karşılığında ödemek zorunda kaldığınız bir değer olarak karşınıza çıkmaktadır. Bir, bu nedenle Ceyhan olarak değerlendir. İki, etkin bir vergi. Etkin bir vergi halkın vergiyi ödemekten kaçmayacağı, işte daha çok çalışıyorsa vergiyi rahat ödeyebileceği, vergi oranlarının çok fazla böyle özellikle çalışan kesimin geliri üzerinde çok fazla böyle olumsuz etkiler yaratmayacağı, evet yani sadece vergi oranı kadar gelirinde bir azalmayı ortaya koyacak olan bir yüktür. Bu nedenle bize hangisi yanlıştır diyor. Etkin bir vergide herkes vergi öder. Vergi ödeme ve tahsilinin yapıldığı bir vergide. Dolayısıyla vergi kendisi dışında ek bir yük doğurmayacak. Vergi tarafsız olacak. Evet, herkes uygulanacak. Vergi alım gücündeki düşüş dışında, evet, vergi oranı kadar satın alma gücünüzde bir azalma ortaya çıkacak. Etkin bir verginin gelir etkisi de negatif olacak. Yani gelirde bir azalma meydana getirecek, gelir düşüşü yaratacak, reel geliri düşüren bir faktör olacağı için doğru. Ama vergiden kaçınma dediğimiz vergi yerine başka şekilde değerlendirme yapmayı ortaya koyacak ikame etkisi etkin bir vergi sisteminde bulunmaz kıymetli arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Bakıyorum uzunca değerlendirilmiş bir soru.
Enflasyonist bir ortamda hükümet vergi aracılığıyla enflasyonla mücadele politikası uygulayacaktır. Bu amaçla dolaylı vergiler kullanılacaktır. Yani KDV gibi, ÖTV gibi vergilerin kullanılması özellikle ön plana çıkarılıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl değerlendirecek, nasıl inceleyecek? Şimdi burada dolaylı vergi tüketim anında alınıyor. Enflasyonla mücadele etmeniz demek de arkadaşlar vergi yoluyla talep miktarında bir azalış yaratabilecek şekilde bunu kullanmanız. Ve hangisi doğrudur diye soruyor. Tek tek analiz edelim. Hükümet iç talebi yüksek oranda arttırmak için tam tersi bir kere enflasyonla mücadele yaptığınız için arkadaşlar iç talebi azaltacaksınız. Adana'nın olma ihtimali yok. Devam. Hükümet iç talebi en yüksek oranda arttırmak için gitti yine. Enflasyondasın, talebi azaltacaksın. Arttırmak olmaz arkadaşlar. Gitti. Geldim. Hükümet iç talebi en yüksek oranda azaltmak. Ha güzel. Bakalım. Hep talepte azalma olacağı için bir Denizli'ye de bakalım. İç talebi en yüksek oranda azaltmak. Güzel. İç talebi en yüksek oranda azaltmak. Güzel. Şimdi bakıyorum Edirne hemen benim gözüme çarptı da talebi azaltmak için dolaylı vergiyi düşürürseniz vergi düştüğü zaman talep artar arkadaşlar. Edirne'nin olma şansı o yüzden yine kalmadı. Onu bir hemen atalım ve gelelim buraya. Hükümet iç talebi en yüksek oranda azaltmak için fiyat esnekliği düşük malları düşük, fiyat esnekliği yüksek malları yüksek oranda vergilendirecek. Durdum. Arkadaşlar fiyat esnekliği yüksek olan mallar lüks mallar. Lüks mallar herkesin tüketimine açık olan mallar değildir. Bu nedenle lüks mallar dışarıdan daha çok ithal edilecek olan mal gruplarında içerdiği için bunlara düşük oranda vergi uygulanır. Ama herkes tarafından tüketimi olan mallar fiyat esnekliği düşük mallar. Ben ne yapacağım? Talebi kısacağım. Dolayısıyla talebi kısarken bu tür zorunlu mal diye tanımladığımız fiyat esnekliği düşük olan mallara yüksek oranda dolaylı vergi uygulayarak hareket etmek zorunda kalacağım. Nihayetinde C seçeneğimiz bu durumda ne oldu arkadaşlar? Geçerli yanıt haline gelmiş oldu. Geldik Denizli'ye. Yine çok sık bir şekilde arkadaşlar artık buna dikkat etmeniz gerekiyor. Soru zamanı geldi dediğim bir nokta bütçe konusuyla ilgili. 82 Anayasası'na göre bütçe kanun teklifi bütçe komisyonunda en çok kaç gün içinde görüşülür? Arkadaşlar bütçe kanun teklifi mali yıl başından 75 gün önce, dikkat, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilir. Bu 75 günün 55 günü Bütçe Komisyonu'nda görüşülür. 20 gün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu. Bize Bütçe Komisyonu'nu sorarak hareket ettiği için Denizli doğru yanıt. Geldik 5. soruya. 5. soru üzerindeki bir vergi ile ilgili aslında bir kavram. Bunu bizim sorumuz soru kapsamımız içerisine alarak hareket ettiler. Sermaye değeri 1 milyon lira, gayrimenkulün iradı 100 bin lira iken irat üzerinden alınan %20 baktığınız zaman gelir vergisi kaldırıldığında ne diyor arkadaşlar? Sermaye değeri, yeni sermaye değeri ne kadar olacaktır? Şimdi gayrimenkulün yıllık iradı 100 bin liraymış. Bu %20 vergi kaldırılacakmış. Şimdi hemen şunu düşünmek lazım. Şuraya gitmiyoruz. İrat üzerinden alınacak değer değil. İrat üzerinden alınan %20 oranındaki vergi kaldırıldığı zaman sermaye değerindeki artış %20 oranında yükselecek. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? 1 milyon liramız vardı. Sermaye değerimiz. %20 vergi oranı kaldırılırsa çarpı %20 diyorum. Bu 200 bin liraya denk gelir. Bu 200 bin lira sermayeye eklenen değerdir. İrat gelir vergisiyle değerlendirilecek. Sermaye değeri açısından değil, gelir açısından incelenecek unsur sermaye değerine eklenir. Dolayısıyla yeni sermaye değerim benim 1200 lira olarak karşıma çıkar. Çok teknik bir soru. Sınav anında kaçırılması muhtemel bir soru. Biraz yorumlu hareket edildiğinde bulunabilir. Ama çok da hani böyle bizi zorlayacak soru tiplemesi içerisinde değerlendirerek hareket edebiliriz bunu arkadaşlar. Geldik. Depremden sonra olağanüstü bir koşul var. Devletin başlandığı konutları güçlendirme harcamaları depremin etkisi geçtikten sonra da devam eder. Ha, kamu harcaması arttı, olağanüstü koşul ortadan kalktı ama artış devam etti. Arkadaşlar, savaş ve olağanüstü koşullar. Çok sık dikkat edin dediğimiz yerlerden biriydi. Olağanüstü koşullar Kamu harcamalarını arttırır. Bu gerçekte artış nedenidir. Olağanüstü koşul ortadan kalktıktan sonra da artan bu harcama bir daha geriye düşmez. O zaman bir kere gerçekte artış nedeni olduğu için atıyorum görünürde artış nedenlerini. Peki bu olağanüstü koşullarda kamu harcamalarındaki artışın yükseldiğini, sonra da bunun bir daha geriye düşmediğini bize kim söyledi? Sıçrama tezi. Peki sıçrama tezi kime aitti? Peacock ve Wiseman. Öyleyse geldik kamu harcamalarının gerçek artışı ve Peacock ve Wiseman hipotezi son sorumuzun değerlendirmesi. Güzel bir sınavdı. Ortalama 5 soruyu net olarak sayısal soruyu yorumlama yapmanız gerektiği için varsayalım ki hata yaptığımızı düşünelim. Yapmamız gerekecek olan bir sınavımız.